Bizi birbirimize düşürmek için iyi hamleler. Adam işini iyi yapıyor. Baksanıza birbirimize düşman olmamıza şu kadar kaldı.
Sen hala biz diyorsun baba. Ben Harbi'nin ağzından benden başka laf duymadım. Bana sorarsanız istihbaratın kliklerinden biriyle anlaştı. Hepimizi yok edip tek olmanın peşinde.
Abi, Güler Hanım geldi.
Fuat bizi yalnız bırak.
Güler, neden bu hasta haline evden çıkıyorsun? Doktor sana söylemedi mi?
İskender'in canı tehlikedeyken doktor mu dinlerim Tatar?
Anacığım, bulacağız bir çaresini.
Harbi ile anlaşmanızda aklında ne vardı?
İskender'i masaya oturtmak. Birlikte karar verdik bu riski almaya. Eğer sonunda büyük bir kazanç yoksa risk almaya da gerek yok.
Tatar, öyle bir ortaklık kalmadı. Artık o masa Gevaşlı'nın, Harbi'nin ve Turan'ın musalla taşı olacak. Müsaade edeceksin, İskender hepsini öldürecek.
Eğer bir daha istediklerini yaptırmak için hasta anneni evinden çıkartıp buraya getirtirsen evladım demem kemiklerini ben kırarım.
Tatar, o sonranın meselesi. Biz şimdiyi konuşuyoruz.
İskender Bey diyor ki Harbi devletle anlaşmış. Sen diyorsun ki İskender Harbi'yi vursun. Peki devletin adamını öldürünce devlet bizden hesap sormayacak mı?
Devlet Harbi gibilerin hesabını sormaz. Yerine yenilerini koyar.
Nereye gidiyorsun?
Harbi'nin devletle anlaşıp anlaşmadığını öğrenmeye.
Böyle bir şeyi sana niye söylesinler baba?
Tatar Ahmet kalkmış ayaklarına gitmiş. Hiçbir şey söylemeseler de beni kazanmak için renklerini belli ederler.
Anne, anne, anne! Israr etmemiz lazımdı anne. Harbi'yi öldürmekten başka çıkış yolu yok.
Öyle olsaydı Tatar Harbi'yi bir dakika yaşatmazdı. Harbi'yi öldürmenin riski istihbaratla görüşerek aldığı riskin yanında hiç kalır. Ailemiz için çok önemli bir dönüm noktasındayız. Var olmamız da, yok olmamız da babanın bu gece vereceği karara bağlı.
Hacı, neyine güveniyor bu Tatar? Nereden bulur bu kadar silahı? Hayır, oğlunun kellesini ortaya koyduğuna göre güvendiği bir şey olmalı.
Varol'dan mı kıllandın abi?
O Moskov köpeğinden her şey beklenir. Tatar'la anlaşıp bizi sattıysa. Hacı, o Varol'un yanına koyduğun adama itimadın tam mı? Ara şimdi onu. Varol bugün ne yapmış, kimle görüşmüş, nereye gitmiş hepsini öğren. Yoksa var ya, bu gece bize uyku yok hacı.
Bana bir sade kahve yaptır. Zamanlı zamansız arama demedim mi Şevket? Anlatacak bir şey yok. Evden iş çıkmadı. Katya'yı getirdim Mikail.
Tatar falan aramadı değil mi? Telefonla da mı konuşmuyor bu herif? Gözün üstünden ayırma. Varol nereye sen oraya. Kıllandığın bir şey olursa hemen arıyorsun. Anladın? Kadının birini kapatmış. 5 saattir yatak odasından çıkmıyormuş abi. Telefonu kapalı. Bende diyor Davut. İşinin bölünmesini sevmezmiş.
Varol'u sıkı tutmak lazım hacı. Tatar'a silah bulacak başka kimse yok. Varol'u sıkı tutarsak İskender'in kellesi yarın avucumuzda.
Ne durumdayız baba yiğit? Kayıt bekliyor.
İlacını verdim efendim. Vücut ilacı istediğimiz tepki veriyor. Bence konuşmaya hazır.
Şu psikopatı çek başımdan.
Neden çekeyim? Benim çıkarım ne olacak?
Harbinin elinde 10 adet Stinger var. Sizin uçaklarınızı düşürmek için terör örgütlerini satacak.
Bu sevkiyat gerçekleşmedi. Bu olmamış. Dozu arttıralım.
Hayır, hayır dur. Hayır, tamam, tamam, tamam. Tamam konuşacağım, tamam. Dur. Harbi bu sevkiyatı bilerek tezgahladı. Gerçek silahlar başka bir şekilde sevk ediliyor.
Silahlar nerede?
Harbi'nin gizli deposunda. Bugün benim adamlarım indirdiler. Yerini biliyorum.
Doza gerek kalmadı. Hastamız kendine geldi. Deponun yerini söylediği zaman odasını alabilirsiniz.
Avukat hanımın büyük hatırı varmış. Yoksa savcı bey duruşma tarihine kadar sizi epeyce bir cezaevinde yatırırdı.
Ne alakası var komiser bey? İşlenen suç tutuklu yargılanmayı gerektiren bir şey değil.
Karşı tarafı sabah mevcutlu istiyorlar ama avukat hanım. Adam hem dayak yemiş hem geceyi nezarette geçirecek.
Biz Murat'tan ya da adamlarından şikayetçi değiliz. Onları da bırakın.
Yazıktır, kolu perişan halde. Burada rutubetten çok ağrı yapar. Bence de bırakın ya.
Biraz daha konuşursanız savcı beyden Murat'ı bırakıp sizi içeride tutmasını rica edeceğim.